O duaya hepimizin ihtiyacı var. Allah kurban oldum Allah'ım ya. Bak Allah'ın sevgili kullarıyız da buradayız. Ha?
Yaradan Allah'ım bizi bizden birbirimizden ayırmasın. Hep beraber Allah'ım, hep beraber doğusu batısı herkesi, dini, kitabımız, dinimiz, imanımız, hepimiz, vatanımız, bayrağımız bir. Allah'ım bizi bizden birbirimizden ayırtmasın kimselere.
Ya Rabbi şanını takdir eyle.
Allah herkesi korusun. Bütün Müslüman, alem Müslümanları hepsini korusun. Bütün insanları.
Allah hepimizin hayırlısı neyse, ümidi neyse ona göre eylesin. Allah hepimizi affetsin.
Çok rahat insan çalışsa ayrıdır, çalışmasa ayrıdır, çalışsa hoştur. Huzur iyidir, huzur dünyada olsa iyidir. Öyle değil mi?
Allah cümlemizde yardımcı olsun inşallah. Temenni ediyoruz. Bundan sonra barış olacak, kardeşlik olacak.
Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmet. İnneke entel vehhab. Rabbena inneke cami'un nasi li yevmin la raybe fih. İnnallaha la yuhliful mi'ad. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Ve li cemi'il müminine vel müminat vel muslimine vel muslimat. Vel ahya'u minhum vel emvat bi rahmetike ya erhamer rahimin.
Allah millete, devlete, hepimize yardımcı olsun inşallah. Allah hakka yardımcı olsun.
Hakkı
Allah hakka yardımcı olsun. Allah hakka yardımcı olsun.
Zalimlere fırsat vermez.
Amin. Allah zalimlere fırsat vermez. Amin.
Allahümme bihakkil Kur'an ve bihakkı men unzile aleyhil Kur'an nevvir kulubena bi nuril imani vel Kur'an. Allahümme ec'alil Kur'ane lena şifaen fid dünya karinen ve fil kabri munisen ve fil kıyameti şefi'an ve ala sirati nuran ve minen nari sitren ve hicaben ve ilel cenneti rafikan ve ilel hayrati kulliha delilen ve imamen bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin.
Bu memlekete huzur gelsin, Allah'tan teminimiz budur. Bu memleketin birliğini bozulmasın. Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Zazasıyla, Arabiyle, efendime söyleyeyim. Bu memleketin huzuru bozulmasın inşallah. Ümmet haline gelsin.
Allah ya Rabbel Alemin.
Bu Sevr mağarasında Resulünü koruduğun gibi, Resulünün dostu olan Hazreti Ebu Bekir'i ve diğer bütün müminleri koruduğun gibi ümmeti Muhammed'i de koru ya Rabbel Alemin. Ya Erhamer Rahimin.
Allah mürşidimizden razı olsun. Bizi buralara kadar getirdi. Hiç yaşamadığımız, bugüne kadar görmediğimiz güzel günleri gördük. İnşallah buraya gelmeyenlere inşallah Cenab-ı Allah nasip eder. Gelenler tekrar inşallah nasip olur, tekrar gelirler. Cenab-ı Allah bizi burada en güzel şekilde muradı neyse üzerimizde inşallah tamamlar ve bizi en güzel şekilde razı olduğu şekilde tekrar geldiğimiz yerlere gönderir.
Allah, canan Allah. Bütün canlar kurban sana. Sen ne kadar güzelsin ya Rabbim. Ne kadar güzel. Senin misafirin olmaya geldik ya Rabbim. Sana ben kurban olurum ya Rabbim. Ben sana kurban olurum ya Rabbim. Ben sana kurban olurum ya Rabbim. Bütün evrenden sana hamdolsun ya Rabbim. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Sen bizi buraya davet ettin. Senin davetine geldik ya Rabbi. Hep geleceğim inşallah ya Rabbi.
Ve timsahımız bakın geliyor gökler yüzünü kokladım bir ana, bir ana bir ben.